Merhaba arkadaşlar, bu videoda ODAŞ ve CANTE hisselerinin teknik analizlerini paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Yasal uyarı gereği. Henüz kanala abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Kanalımızın gelişmesi ve büyümesi anlamında desteğiniz önemli. Şimdi ilk hissemizle başlayalım. ODAŞ Enerji arkadaşlar. ODAŞ'ta şu bölgede bir yatay uzun yıllar süren bir çanak tamamlama, sonra kulp şöyle büyük, sonra buralardan şu bölgeler böyle eski dirençler ve bundan sonra artık bizim için buralarda kısa vadeli, orta vadeli görünümüne bakmak düşüyor. Geçmişte büyük derin düşüşler ve sert yükselişler yapmış. Şu anda da şu şekil bir yükselen trendi mevcut arkadaşlar. Kırmızı çizgiyle gösterdim. Yine büyük yükselişler ve büyük düşüşler yapıyor. Bu hissede böyle bir durum var. Hani biraz daha orta vadelik bir hisse. Bu anlamda bu dalgaları yakalamak önemli. Ve terste kalmamak da önemli bu şekilde. Mesela buradaki bir trendde kalıp buradaki bir trendde kalmamak gibi önemli durumlar söz konusu Çante'de. Özetle şu kırmızı yükselen çizgi üzerinde olduğu sürece hisse pozitif görünümünü korur ve şu anda zaten bu çizgiden uzaklaşmaya çalışıyor. 8.15'lere denk gelen bir seviye bu arkadaşlar. Yani bu kırmızı çizgi tabi zamansallıkla her gün yukarı gider ama yani bu kırmızı çizgi üzerinde olduğu sürece sıkıntı yok. Düşen anlamında da şurada bir düşen oluştu. Mavi renkle belirttim. Burada bakın şu tepe ile şuradaki mum arasında bir düşen ve şimdi hisse tekrar bu mavi çizgiyi yukarı kırma çabası içerisinde. Eğer bu mavi düşeni yukarı kırarsa hisse oluşacak önündeki hedefler şöyle arkadaşlar. İlk önce şunu bir paralelini ekleyelim grafiğimize. Şöyle bir kırmızı kanal içindeyiz. Hani büyük resim anlamında ortada dursun. Burada ilk hedefimiz eğer şu mavi düşeni kırarsa 14.72 olarak karşımıza çıkıyor değerli arkadaşlar. Eğer 14.72 yukarı kırarsak hisse artık kanal tepesine doğru şöyle büyük bir rally başlatabilir ve yepyeni bir dünya başlar ODAŞ'ta teknik olarak müsait. Sadece şartlarımız belli. Kırmızı trend desteğinin üstünde kalacak. Güncel değerle 8.31 ancak bu her gün yukarı gider. 10, 11 böyle yukarı gider zamansallıkla.
Bu kırmızı çizgi üstünde duracak. Mavi düşeni ilk önce kırması lazım. Burada ilk hamlede kıramamış, ikincide şey yapıyor ama buralarda yine hani kıramayıp geri çekilmeler mümkün. Yani mavi düşenle kırmızı yükselen arasındaki bu üçgeni doldurmak isteyebilir. Bu ekstra biraz zaman alır. Ancak günün sonunda bu mavi düşeni kırdıktan sonra ilk hedef 14.72 olur önümüzdeki süreçte. Tabii bu kırmızı çizgi, kırmızı yükselen çizginin altına inmemesi lazım. İnerse görüntü bozulur ve iş daha çok uzar hani zaman anlamında. Tekrar yeni trendler beklenir. Bu anlamda şu anki mevcut resim güzel. Hisse mavi düşeni kırmaya çalışıyor. Kırarsa ilk hedef 14.72, sonraki hedef de arkadaşlar kanal tepesi olur ki o 30 liralara tekabül ediyor. Hani iki kattan fazla, hatta 3 kata yakın bir potansiyel demek bugünden itibaren ciddi bir potansiyel barındırıyor. Yeter ki şu dediğim gibi yükselen kırmızı kanal içerisinde kalabilsin. Göstergeye bir de bakalım arkadaşlar. Ichimoku göstergesi ne diyor? Bulut yeşile dönmüş durumda arkadaşlar. Hisse fiyatı bulutun üstünde ve hem Tenkan ve Kijun Sen çizgilerin üzerinde. Bir tek şu yeşil çizgiyi bekliyor, bu bulutun dışına çıksın. O zaman tüm Ichimoku koşulları sağlanmış olur. Genel olarak görüntüsü güzel, hoş, olumlu duruyor ODAŞ'ta. Aynı zamanda Tilson ortalamasını da üzerine atmış durumda arkadaşlar. Bir de Faytero bakalım bant ne durumda duruyor. Bant anlamında da evet, hani şurada bir banta batırmış zaten, direnç oluşturmuş bu seviye. Bir iğne batırmış, oradan bir çekilmiş. Şimdi tekrar Tilson üstüne atmış durumda. Burada da Tilson'a göre 10.28 üzerinde olduğu sürece bu hisse rallisini sürdürür. Zaten Tilson hiç kırmızıya dönmemiş bu süre içerisinde, ara sıra ihlaller olsa da rengini yeşil olarak korumuş hep. Teknik düzeltmeler olmuştu burada Faytero bandına temas ettiği için vesaire. Evet, göstergeler olumlu görünüyor arkadaşlar. Tüm göstergeleri bakmıyorum. Ana göstergelere baktım. Ichimoku, Tilson, Faytero band durumu vesaire. ODAŞ'ta dediğim gibi teknik o görünüm güzel, pozitif. Burada yeter ki kırmızı çizgi üstünde kalsın ve önce şu mavi düşeni, sonra da mor yatay çizgiyi yukarı kırsın. Ondan sonrası güzel potansiyeller yine önümüzde duruyor.
Orta uzun vadelik görünümü iyi. Yani sadece kısa vadede belki şu üçgeni doldurmak için salınımlar olabilir demiştik. Bu kadar. Sonraki hissemiz Çanta arkadaşlar. Çan 2 Termik Santral AŞ. Bu şirkette yani halka arz olduktan sonra çok eski bir şirket de değil. Yani 2021'de halka arz olduktan sonra çok güzel bir yükseliş yaptı. Güzel bir rally ve sonrasında bir trajik düşüş yaşadı. Şu anda yatay konsolide oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani buradaki yığılanmalı burada bir şekilde konsolide ediyorlar. Bunlar da normal durumlar. Tabii bu yatay konsolidasyonlar uzadıkça ileriye dönük rally ve dönüş de o kadar güçlü olur. Bunu da bu gözle bakmak lazım bir yandan. Yani çok net bir şekilde görüyorsunuz. Şu bölgede bir yatay bölge var. Şu şekil bir yatay konsolidasyon ne zamandan başlamış? Mart 2023'ten beri neredeyse bir yıldır bu bölgede sürünüyor. Sadece şu bölgede bir yukarı atak yapmış ancak o da kalıcı olamamış. Buradaki yatay dirençlere denk gelmiş o da. Şunda rengini kırmızı yapayım. Buraya denk gelmiş. Özetle şöyle bakacağız arkadaşlar. Burada <clears throat> bu hisse sonuçta bir zirve görmüş. 72'den 16'lara düşmüş. Bundan sonra dönüşü tabii ki bir hamleyle kırılmaması normal. Çünkü arada bir sürü Fibonacci dirençleri oluşmuş oluyor. Çünkü çok, çok sert şekilde satışlar ve baskı yemiş ve Fibonacci desteklerini tek tek aşağı kırmış. Kırınca şimdi bu destekler dirence dönüştü. Hissenin dönüşü de ister istemez zaman alıyor. Ancak şu an yatay konsolidasyonla ne yapıyor? Güç topluyor bu dönüş için. Şurada bir <clears throat> kısa vadeli de bir düşüş var. Düşen vardı. Minor düşen mavi çizgi arkadaşlar. Biraz daha orta vadeli bir düşen trend vardı. Mavi çizgi. Hisse bunu yukarı kırmış. Bu güzel, olumlu ve hatta onay falan da almış. Buradan dönüyor. İlk hedef 23.08 olur arkadaşlar. Destek seviyesi de demin dediğim gibi yani şu bölgeler 15.94 yatay destek. İlk hedef 23.08 olur değerli arkadaşlar. 23.08 sonrası 32.96 bir sonraki hedef olur. Yani şuradaki büyük çanağı tamamlar ve 32.96 üzerinde hisse bambaşka olur. Çok çok güçlenir. Tabi buradan oraya da bir neredeyse iki katlık bir potansiyel mevcut. Bakalım.
Buradan 32'ye. Evet, %77'lik bir potansiyel barındırıyor şu ara dirence kadar. Ancak eski zirvesi de nihai hedef olur. Şöyle büyük bir çanak yapması gerekecektir. Eğer aradaki şu kırmızı çizgiyi yukarı kırarsa buraya doğru daha hızlı hareketler yapar, 70 seviyelerine doğru. Ancak bunlar için erken, biz önce 23.08 ara direncinin kırılımını ve 32.96 hedefini önce görmemiz lazım. Durum bu şekilde. Çante'de dediğim gibi yatay konsolidasyon var. Bu çok normal çünkü çok büyük bir zirveden sert düşüş olmuş. Buradan hala elinde tutanlar vardır ya da bıkıp verenlerin malı toplanıyordur. Yani burada bir konsolidasyon, el değiştirme, yeni hikaye arayışları tekrar hisseyi yukarı sürmek adına. Yani bu tarz yığılmaların sonrasında, yani şurada zaten bir majör yükselen trend kırıldığı için değerli arkadaşlar, bakın şu kırmızı yükselen çizgiyi görüyorsunuz. Bu halka arz sonrası oluşan çok güzel bir trendti ve bakın halka arz fiyatı da 1.7 liradan hisse 70 liraya gitmiş. Yani çok ciddi bir yani 1,5 deseniz 1,5'tan 70'e 30-35 katlık bir gidiş var. Yani 30x yapmış bir hissenin bir de bu yükselen trendini kırmış, kırmızıyı. Hani buradan dönmeye çalışmış fakat olmamış. Yani bir destek atıp dönmüş tekrar destek ama en nihayetinde kırmış. Bu yükselen trend kırılınca tabii yatay konsolidasyonların olması normal bir durum. Bunun ilacı zaman olacak arkadaşlar. Ortalamaların kavuşması vesaire, göstergelerin toparlanması, bir taraftan birilerinin bir hikaye yazmasıyla tekrar yukarı yönlü hareketler gelir. Bir kısa vade için bir Tilson bakalım. Bir de Pytero bandında ne durumda? Sonra Ichimoku bakarız arkadaşlar. Ya burada gördüğünüz gibi şurada mesela dirence takılmış. Çünkü Pytero bandının üstüne atmış. Burada yine Pytero üst bandına batırınca düzeltmeler gelmiş. Yani Pytero üst bandı kırmızı arkadaşlar. Alt yeşil. Şu ortadaki de Tilson ortalaması. Burada da yine düşeni kırmış. Kırmakla beraber bu sefer Pytero üst bandına yine batırmış. Burada bir konsolidasyon, bir düzeltme vesaire yaşıyor. Ve günün sonunda cuma kapanışı itibariyle de bakın burada Tilson ortalamasına bir iğne atmış. Hani üstüne atma isteği. Ancak muvaffak olamamış. Muhtemelen pazartesiden sonra yeni denemeler gelir. Çünkü bu Mavi düşeni artık kırmış en azından, bu olumlu bir görüntü bizim için. Şöyle bunun üstünde kaldığı sürece, tekrar şu üçgene inmediği sürece bu ilk hedef 23.08, sonraki hedef 32.96 olarak karşımızda duruyor. Bir de Ichimoku'da göstereyim arkadaşlar. Bunlar biraz daha <clears throat> kapsamlı indikatörler. Evet, Ichimoku'da geleceğe dönük yönü güzel. Hani en azından burası yeşil gösteriyor. Bu olumlu bir durum. Fakat hisse fiyatımız bulutun içinde, bir belirsizlik içinde ister istemez. Dediğim gibi şurada şey yapmıştı. Faytero bandına batırmıştı. Buradan düşmüştü. Şimdi tekrar <clears throat> yukarı doğru güç toplamaya çalışıyor. Yeşil span çizgisi de bulutun altında. Bunun da bulutun üstüne çıkması lazım. Şu an Tenkan-sen Kijun-sen çizgisi kesişimi çok olumlu durmuyor. Biraz daha zoom yapayım. Evet, hadi şu an Kijun-sen yukarı kesmiş. Tersi olması iyidir. Burada bir belirsizlik süreci, bu tarz kesişimler vesaire özetle normal. Bu bulutun içinde hisse çıkarsa her şey çok güzelleşir. Bu da zaten kaça denk geliyor bakalım. 19.04 civarına denk geliyor. Değerli arkadaşlar, bir toparlanma çabası var, bir istek var. Ancak dediğim gibi ara dirençler, geçmişten gelen o sert düşen dirençlerin kırılımı da ister istemez kolay olmuyor. Biraz sancı çekiyor ister istemez, hisse baskı yiyor. Bir şekilde buradan çıkarsa ki dediğim gibi bulut geleceğe dönük yeşil duruyor. Buralardan bulutun üstünde kalıcılık sağlarsa, yani çünkü daha önce evet bulut üstüne atmış ama hep cılız mumlarla, bakın arkadaşlar, gepli veya işte ters çekiç mumlar, kırmızı mumlar, işte yeşil mumlar çok cılız, fitili, uzun. Yani böyle güçlü bir yeşil mumla bulutun üstüne atarsa bir marubozuyla burada artık direkt 23.08 hedefi ilk hedef olarak rallisini başlatır. Sonraki hedeflerde dediğim gibi yukarıda belirttim önce. Çantede de durum bu şekilde arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Henüz kanala abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Tekrar desteğiniz önemli. Benzer videoların gelmesi için de yorumlar kısmında varsa belirtirseniz öncelikli değerlendirmeye çalışırım. Videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.